Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar muhabbet kuşlarımızın yuva ve yuvalık kontrollerini, yumurta kontrollerini, yavru kontrollerini yapacağız. Arkadaşlar şöyle bir başlayalım bakalım yavaştan. Arkadaşlar görüyoruz. Gayet şu anda gününü bekleyen yumurtalar. Arkadaşlar yumurtalarınızın üzerine şu şekilde 1104 gibi notlar alabilirsiniz. Bu kuşunuzu korkutup endişeye sokmaz. Arkadaşlar yavruları nasıl kontrol ediyoruz? Şöyle yavruları yuvalıktan çıkartıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yavruların tüylerinde bir sıkıntı var mı? Poposuna dışkı yapışmış mı? Ayakları temiz mi? Bunları kontrol ediyoruz. Yüzünde, gözünde bir durum var mı? Ya bu niye böyle gözlerini açmıyor? Evet, bu gözümüz de açmıyor. Arkadaşlar tüylerimiz gayet sağlıklı geliyor. Bakalım bakalım. Yani bir sıkıntı gözükmüyor şimdilik. Bakın arkadaşlar şu şekilde popolara yapışan dışkılar oldu mu bunları hemen alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar popoya dışkı yapışması biraz sakıncalı bir durum. Ona dikkat ediyoruz. Arkadaşlar bakın zeminimiz gayet sağlıklı bir şekilde çam cipsiyle kaplı. Kafeslerin içi de bu şekilde arkadaşlar. Bakalım bakalım bu yaramaz takımımız ne yapmış. Arkadaşlar bakın ben bu kuşlarımdan yumurta bekliyorum. Yumurta beklediğim için de bakın görüyorsunuz zaten kendisi dağıtıyor talaşı. Ben öyle az bir talaş koydum arkadaşlar içerisine. O gerekli miktarını kendisi ayarlıyor.
Arkadaşlar bu şekilde yuva kontrolünü her gün yapmalıyız. Her gün yavruları, yuvaları kontrol etmeliyiz ki kuşlarımız bir sıkıntıları var mı yok mu günlük olaraktan gözümüzün değmesi gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bakalım bakalım. Bakın arkadaşlar gayet de mutlular. Keyifleri yerinde. Dişi kuşumuz biraz korktu arkadaşlar. Arkadaşlar yavrular yeme düşme dönemlerine başladıkları zaman erkek ve dişi kuş istekli olurlar ve yeniden eşleşme isteği doğarlar. Bizler bu dönemde de kuşlarımıza doğal olaraktan da mama vermeye devam ediyoruz. Bu da ister istemez kuşlarımızı biraz daha kızgınlaştırır. Arkadaşlar bu sebeple bazı kuşlar yavrular yeme düşmeye yaklaştıkları zamanlarda erkekle dişi eşleşip yeniden yumurtla yaparlarken bazı kuşlar ise dişi eşleşmeye yanaşmayıp yavrulara zarar, yani erkeği daha da kızgınlaşması ve yavrulara zarar vermesine sebebiyet verirler. Bu sebepten dolayı da arkadaşlar biz ister istemez erkeği ya da dişiyi yanından çekeriz arkadaşlar. Bir ara tüye girmelerini sağlarız. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar ben size. Kişiliği oturmuş, yani kuşların vasıfları, şekilleri oturmuşsa arkadaşlar bu tür sıkıntılar yaşamazsınız. Kuşlarınız hiç size uğraştırmadan, size zarar vermeden, yani sizi bu konuda hiç endişeye sokmadan hemen ikinci partiye yeniden başlar arkadaşlar. Şurada bir ufaklıklarımız var. Bakalım bakalım. Evet, bunlar da gayet sağlıklı. En küçüğümüz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan tüm soruları cevaplamak için ben buradayım. Facebook'um Umut Soylu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.